Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Mevlüt'le birlikte benim arkadaşım şu anda. Ne yapacağız Mevlüt? İlk önce sen söyle.
Evet, bugün ne yapacağımızı söylüyorum. Bugün gezeceğiz. Evet, görev yapacağız.
Evet, gezeceğiz, dolaşacağız.
Operasyonu gideceğiz.
Aynen.
Diyemedim şeyi. Evet, şimdi garajımızdan arabamızı
Görevi nasıl yapacağız oğlum? Dur alalım. <laughs> O parasını gerçekten zor yok.
alıyoruz.
Oğlum ben denedim, nasıl yapacağız o parasını?
Bekle, yapacağız.
<laughs>
Ben varken yaparsın. Evet, zor olacak ama yapacağız. Evet.
Nasıl yapacağız oğlum? Zaman çok az. Böyle deniz altına helikopterle gidiyorsun. Onu ben PlayStation 4'te şey yapmıştım.
Evet.
A yapmıştım. Hatta video kamerada söyledim ben onu.
Evet.
A yapmıştım. Burada B yaptım mal gibi.
He.
Böyle zorlaşmaz mı abi? <laughs> Olmadı.
Yok ya, ben yaparım kardeşim.
Bence uçak alalım. Uçak alalım. Uçak.
Sizler yorumlarınızı altta yazarsınız ne yapalım diye.
<laughs>
İnandırıcı konuşmaya çalışırım.
Evet. Uçağın yerine gidelim ilk önce. Nerede uçak?
Hayır, ilk bir sahile gidelim bence.
Sahile mi gidelim? Oğlum zaman kısıtlı, 15 dakika çekebileceğiz sadece. Sana söyleyeyim.
Yalan söylüyorsun.
Evet.
Tamam, çekeceğim.
Doğru söylüyorum.
Çok kötü kullanıyorum gördüğünüz gibi.
<laughs> Lan oğlum.
Evet, ne yapacağız şimdi?
<laughs> Şimdi işte uçağın yerine dur ben açayım şeyi.
Evet.
Arkadaşlar
Topuklu ayakkabıya gitmeyeceğiz. Yani heyecanlanmayın.
<laughs> buraya gideceğiz.
Siz gidin, siz görün. Onu çünkü biz namusluyuz.
Aynen, çünkü bize yasak. <laughs> Şarkı aç kop. Bom bom dastik bom bom dastik bom bom dastik.
Uf, acayip koydu.
Aynen abi.
Burak bile bunu yapamıyor.
<laughs>
Burak şu an laf sokuyor. Yok artık.
Gerçekten Burak Ünlü'yü çok seviyoruz. Böyle yapmayın lütfen. <laughs> O bizden daha yetenekli.
Evet. Vallahi
Onu söyleyeyim. <laughs>
evet. Adamın beyni oyunla yani kurulmuş, öyle bir şey diyebiliriz.
Biz Bugatti ile gidelim biz gazla.
Bunu kimse yapamıyor.
Oha! <laughs>
Bu dünyada bir yani bunu yap deneseniz bile yapamazsınız.
Dur, çok şey yapmışsın, dur.
Nasıl yaptık lan?
Ha?
Nasıl yaptık?
<laughs> Onu ben de bilmiyorum.
Camdan fırlamışım o derece. Hatta inanmıyorsanız göstereyim. Camdan uçma keyfi hesabı.
Arabanın kaportası gitmiş, bakın arabanın kaportası.
Parayı ben ödemeyeceğim.
<laughs>
Kaportayı. Hadi kaportacıya bir silah çekip de yaparız.
Senin soyadın neydi?
Ben de bilmiyorum.
Senin herkes anlasın ki benim Talha Aslan senin seyirciler.
Benimki de Mevlüt Ezdaş.
Özdaş, Mevlüt Özdaş, ben <laughs> Özdaş.
Özdaş değil kanki, Ezdaş.
<laughs> Tamam şimdi.
Evet, şu an çok hızlı gidiyorum. Burak oyunda bile bu kadar hızlı gidemiyor. Camdan bile fırlayamıyor.
Ya.
Selamı söyleyin ona.
Yok artık.
Gazla gidelim bence.
Önün uf.
Çarpmadan gidelim bence bak. Bak uçağı alırken arada keselim çünkü zaman çok hızlı gidiyor. Oo.
Vallahi ben bile bu kadar hızlı gidemiyorum.
Arkadaşlar biraz sonra, yani biraz sonra yayında, canlı yayında sizlerle SmackDown oynayacağız Mevlüt'le.
Vallahi öyle bir şey olacak.
<laughs> İki kişilik kapışacağız, bakalım kim yenecek.
Şu adam beni dövmeye geliyor.
Öyle oley.
O benden dayak yer %100.
<laughs>
Ya da o ben ondan dayak.
Oğlum. Uçtu adam, uçtu. Size hatırlıyorsunuz paranın nerede olduğunu söylemiştim. 25.000 her zaman 25.000 geliyor. Onu da söyleyeyim Mevlüt Özdeş. Özdeş.
Özdaş değil Ezdaş.
<laughs> Özdeş.
Bunu bir kere daha hatırlatmam gerekir.
<laughs> Evet. Gerçekten komik bir video olacak ve zaten posterde gelmiş olmaz bıraklığına gelmiş.
Buradan giriyoruz herhalde kardeşim.
Evet evet. Sol sol sol, hayır.
Ben böyle gideceğim, sen diyorsun oradan git.
Buradan mı gideceğim? Tam buradan git.
Buradan mı? Açık kapıyı. Abiniz geliyor.
Oğlum bak, herkes girecek, herkes. Oğlum uçak, o uçağa binilmiyor. Bu binmeyecek.
Biliyoruz.
Abi şey lazım ya, bize uçak lazım lan. Sola git, sola. Sağa git işte. Benim dediğim yerden girseydin ilk karşına uçak çıkardı. Bence.
Ben şu an şurada hız yapacağım.
Oğlum şimdi dur dur, sola gir.
Peşinde 3 tane polis varmış.
Uçağa biner mi lan bu tam uçağa? Bir bakalım şuna bindirmeye çalışsana.
Bilmez.
Bilmez aynen. Baya baya büyük yani.
Uçar mı ki bu bilse bile? Şimdi ben ateş edecekler.
Oğlum helikopterle ateş ediyor. Ne yapıyorsun lan? Kaçsana oğlum. <laughs> Zaman kısıtlı.
Evet.
Evet arkadaşlar. Uçak şey yapmam lazım kanka. Şöyle.
Niye dönmüyor?
Şöyle dön. Bunu da döndürüyor. Tamam. Şimdi gazla, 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 gazı bırakma. Böyle yap, böyle, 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 böyle.
Tamam dur.
Allah uçtuk. Lan uçalım. Lan öyle yapma, böyle. Aşağı.
Öleceksin oğlum.
Ha, oğlum aşağı yap. Böyle. Havaya kalk, çok havaya gitme çünkü şey olur. Evet arkadaşlar uçağı kaçırdık. Çak.
Uçak düşüyor.
<laughs> Lan uçağı havalandır, havalandır uçağı. Hareket yapma uçağı. Hayır yapma. Gördüğünüz gibi uçağın yeri de burada.
İstiyorsanız helikopterden atlayalım sizin için köpek balıklarıyla.
Evet.
Savaşalım.
Atla! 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 Atla!
Öldük mü?
Öldük.
Niye?
Uçak da patladı abi. Baksana uçak nerede? <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti.
Selamünaleyküm.
<laughs> O iki sasa abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Hoşçakalın. Sefa kalın.